Sen ya da ben ya da bir başkası şu anda Fenerbahçe Trabzonspor maçının favorisidir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Trabzonspor maçın favorisi. Ha, her sonuç olabilir ki zaten final maçına çıkacak bence. Yani Fenerbahçe ligin adına, ligdeki konumu adına bir final maçı. Yani o maçtan da zaten yenik ayrılırsa ve olumsuz bir sonuç olursa, yani bu, bu yarışa dair e, bu önümüzdeki pazartesi çok farklı şeyler konuşuruz. Ama şu an e, evet hoca hedefte, işte hoca istenmeyen adam, işte bir sürü adaylar yazılıyor, onlar yazılıyor, bunlar yazılıyor ama ben artık bunlar için geç kalındığını, yani hocanın gönderilmesinin bir çözüm olacağını filan hiçbir şekilde düşünmüyorum. Tabii burada e, Sayın Başkan
Yani bu saatten sonra gönderilirse ve yerine yeni biri gelirse daha mı kötü olur?
hiçbir şey daha kötü olur. Daha kötü olur. Yüzde yüz daha kötü olur. Yani önümüzde on beş tane maç kalmış. Kısa bir süreç var. Ne yapacaksınız? Nereden hoca getireceksiniz?
Ama hala puan e, tablosunda e, sadece üç puan geride Fenerbahçe.
Ama işte ama ama ama
Peki ama şunu sen de okuyor musun? Aynı fikirde misin benimle? Onu merak ediyorum. Çünkü aynı fikirde değilsen üzerine konuşmaya değer bir konu bu. Ee, ama yani Trabzon maçını kaybettiği an Erol Bulut gönderilecek e, kanaati bende oluşmuş durumda. Dediğim gibi hani kanaat önderleri bu kararı vermiş çoktan.
gönder ya ya ben kendi adıma şunu söylüyorum. Bu gönderilmenin bir çözüm olacağını düşünmüyorum artık bu saatten sonra.
Evet ama yani bu kanaat sende de oluştu mu?
Yani, e yani e tamam gönder. Zaten işte Koku'yu gönderdi. Ersun Yanal'ı gönderdi. Tahir Hoca'yı getirdi. Kısa bir süre kaldı. Koeman kısa bir süre çaldı. Ne oldu yani? Elde var sıfır. Başarı var mı? Yok. Kaos var mı? Var. Kötü futbol var mı? Var. Yani e, onun için e, Erol Hoca'yı tamam hataları var, duruşu, söylemleri, yani böyle şey değil. E, Fenerbahçe yönetimi dışarıda işte sportif direktörüyle ve bir belki bir mücadele, demeç mücadelesi veriyor. Sosyal medya üzerinden bir mücadele veriyor ama bunu Galatasaray'da yapıyor ama Galatasaray'ın artısı ne? Fatih Hoca var. Yani tecrübeli, yılların işte şampiyonluklar yaşamış, parlak bir kariyer, krizlerden çıkılmasını biliyor. Bu işlerin nasıl yürütülmesi gerektiğini, nasıl bir strateji izle, izlenmesi gerektiğini biliyor.
Ne zaman sesini yükselteceğini, ne zaman ölü taklidi yapacağını biliyor.
Ama ama evet ama karşısındaki hocanın belki yönetimi doğru bir hamle yapıp işte federasyonu eleştiriyor, Merkez Hakem Kurulu'nu eleştiriyor. Emre Belözoğlu çıkıyor, Zorbay Küçük'le ilgili bir şey söylüyor, Hüseyin Göçek'le ilgili bir şey söylüyor. Ama iş öbür tarafta hoca da çıkıyor, işte yayıncı kuruluşta böyle böyle falan deyip o tamamen başka kafa başka yerde bir şey söylüyor.
Peki burada Erol Bulut yerine acaba diğer e, bölgeleri de biraz e, konuşmak gerekmiyor mu? Yani bir sportif direktörlükten bahsediyoruz.
Tabii ki.
Daha önce e, Comolli'yi çok fazla tartışmıştık. Hatta o tartışmaları genelde acaba Türkiye'de sportif direktörlük kavramı işliyor mu şeklinde tartışıyorduk. Acaba yine bu e, eksene dönmek gerekmiyor mu? Emre Belözoğlu özelinde söylemiyorum bunu ama Şu anda sadece Erol Bulut'u tartışmak yerine acaba biraz daha böyle e, sportif direktörlük kavramını, hani başkan, e, sportif direktör ve e, teknik direktörlü belki üç başlı te, e, tırnak içinde bir yapıyı konuşmak gerekmez mi? Bu da acaba takıma e, zarar veriyor olamaz mı?
Evet, şimdi isterseniz hani şu anda e, çeşitli arayüzlerde, hatta çokça programlarda da deklare edilmiş olasılıklar üzerinden gidelim. Ne konuşuluyor? Bir kere Erol Bulut'un Trabzonspor'a yenilmesi halinde e, kesinlikle gideceğine e, inanılan bir ortam var. Bunun sebebi de Fenerbahçe'nin dışında kalan konjonktür değil.
Evet.
Bilakis Fenerbahçe'nin kanaat önderleri, sosyal medyadaki e, ağır topları hı hı. ve yani ana akım medyada da Fenerbahçe'ye odaklı, Fenerbahçe penceresinden yorumlar yapan yorumcular üzerinden giderek konuşuyorum. Yoksa işte Ez, Ezgi senin söylediğin şeyden çıkartmıyorum ya da tahminlerinden çıkartmıyorum.
Evet.
Hani belli ki Erol Bulut'a olan inanç bitmiş. Ha, Trabzonspor maçını kazanırsa da e, ona biraz daha kredi kazandıracağını düşünüyorum en fazlalıkla.
Sen değişeceğini mi düşünüyorsun hocanın?
Yenilirse değiştirecekleri yani ya evet işte ya konuşuldu bunlar, yazıldı, çizildi.
Tamam. Var mı aday duyduğun birisi? Hayır. <laughs> Burada konuşalım diye diyorum.
Okan Buruk, Okan ya dün akşam bütün spor programlarında Okan Buruk ismi geçti, Christoph Daum ismi geçti.
Okan Buruk'un ismi geçti.
Geçti bunlar arkadaşlar ve saatlerce konuşuldu.
İstiyor mu başkan? Gerçekten bu isimleri ben istediğini düşünmüyorum yani açıkçası. Hoca, Sayın Başkan'ın istediği tek bir isim var da o, o imkanı yok onda. Şenol Güneş yani.
Ali Koç'un.
Tabii ki.
Ali Koç Şenol Güneş'i mi istiyor?
E Şenol, yani
Yani şu an Fenerbahçe'ye eğer bir değişim yapılabilecekse şu kısa süreçte yapılabilecek en şey hamle, eğer milli takım çalıştırmasaydı ve milli takımın önümüzde bir organizasyonu olmasaydı Şenol Güneş ismi olurdu. Ben bunun kendi işlerinde konuşulduğunu tahmin ediyorum ve duydum da, ama bu olmayacak bir şey.
çok mantıklı olmayacak bir şey çünkü milli takımın
Olmayacak bir şey.
Evet.
başında.
Evet.
Ama çok mantıklı bir şey.
Ha, şu süreçte, şu on beş maçta bu kadro, bu hoca
Tam da o lafı oraya getireceğim. Şimdi bir kere Christoph Daum ismi, ki Christoph Daum bayağı selektör yapıyor sosyal medyadan. Bu aralar hep hep e, Türkiye ile ilgili paylaşımlar yapıyor.
Tabii paylaşımları. Evet.
Tabii sen kuşak olarak daha çok takip ettiğinden ne demek istediğimi anlıyorsun. Yani Christoph Daum oradan selektörü yapıp duruyor.
Sarı lacivert, evet, kravatlarla.
Ben buradayım, hazırım, beklerim, Türkiye, Fenerbahçe yapıyor. Çok kıymetli bir adam. Türkiye'de yaptıkları ortada, performansı ortada.
takım çalıştırmıyor.
Çok zeki bir adam.
En son nereye çalıştırdı?
Şartlara uyum...
Romanya mıydı?
Ya en son galiba şartlara uyum sağ, sağlamak açısından gerçek bir e, nasıl diyeyim Yani dehaysa Christoph Daum, e, futbol açısından da çok beğenenler vardır da ben hani onun sosyal zekasının e, gerçekten üst düzey olduğunu düşünüyorum.
Ne bir hatırlamıyorum.
Ama bu aşamada doğru bir seçim olmadığı kanaatindeyim. Okan Buruk ismi enteresan bir isim. Bu bir yakıştırma da olabilir. Neden?
iki bin on yediden beri takım çalıştırmıyor bu arada.
Evet, iki bin on yediden beri takım çalıştırmıyor.
Eylül, Eylül iki bin on yediden beri.
E, ama Bayern Münih'te kaç yıldır takım çalıştırmayan adama anahtarları verdi, kaldırmadığı kupa kalmadı.
Evet.
Evet. Onu da görmek lazım. Yani sadece takım çalıştırmak çalıştırmamak değil. Bazen tünel körlüğünden çıkmak, biraz dışarıdan tribünden bakmak fayda getirebilir insanın kariyerine. Şimdi Okan Buruk ismi neden gündeme geliyor? Neden gündeme geliyor? Emre Okan ilişkisinden ve kusura bakmayın ama ortada deve dişi gibi bir titir var. Son şampiyon ya. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veriyorsunuz. Ligin son şampiyon hocasına, isimlerden bağımsız konuşuyorum. Türkiye'de demiyorum.
E ama o takım da şu anda Başakşehir de küme düşme bölgesinde şu anda.
Bir ligde şampiyonluk yarışı veriyorsunuz. Bir dakika ama. Bir ligde şampiyonluk yarışı veriyorsunuz. O ligde şampiyonluk yarışı verirken o ligin son şampiyon hocasına anahtar teslim etmek normalde garipsenecek bir durum mu?
Çok çok özür diliyorum. Bir sıcak haber geldi. Beşiktaş'la alakalı Cenk Tosun'un Denizlispor maçında oynaması zor görünüyor değerli izleyenler. Bir sakatlığı vardı malum. Dizindeki ödem geçmedi Cenk Tosun'un. Hemen detaylar için sözü arkadaşımız Sercan Dikme'ye bırakalım.
Ezgi Toper, iyi yayınlar, kolay gelsin. Ee, Gençler Birliği maçının son bölümünde sakatlanmıştı Cenk Tosun ve iki gün önce yaptığımız haberde pazartesi gününü, bugünü işaret etmiştik. Çünkü uygulanan yoğun tedavi bugün e, cevap verecekti. Cenk Tosun takımla birlikte antrenmanlara çıkmadı. Şu an tedavisi devam ediyor. Bizim içeriden aldığımız bilgi Cenk Tosun'un Denizlispor maçında oynaması çok düşük bir ihtimal ama e, bugün itibariyle o, e, Denizlispor maçında oynaması zor başlığı atabiliriz. Ancak ana tema olarak e, ilk on bir başlamasının veya yedekler arasında olmasının çok düşük bir ihtimal olduğunun altını çizelim. Çünkü dizindeki ödem halen geçmedi. Dizinin alt tarafında, sol dizinde. E, tedavisi devam ediyor. E, artık e, hafta arasında son günde oynanacak maç. Biraz düşük ihtimal Cenk Tosun'la ilgili olarak. Diğer sakat oyuncularla ilgili en azından olumsuz bir haber var ama olumlu haber de var Beşiktaş adına. Rıdvan Yılmaz da yaklaşık üç haftadan bu yana takımdan ayrıydı. E, tedavisi devam ediyordu. Rıdvan Yılmaz takımla birlikte antrenmanlara çıktı. E, Sergen Yalçın'ın görev vermesi durumunda Denizlispor karşısında sol bekte oynayabilecek. Öte yandan üç dört günden bu yana Oğuzhan Özyakup da takımdan ayrıydı. Tedavisi devam edip takımdan ayrı bir çalışma sürdürüyordu. Oğuzhan Özyakup da e, takımla birlikte antrenman yaptı. Bugün itibariyle Cenk Tosun'un Denizlispor maçında oynama ihtimali çok düşük. Çünkü dizindeki ödem geçmedi. Rıdvan ve Oğuzhan takımla birlikte antrenmanlara çıktı. Sakatlıkları geçti. Ezgi Toper.
Evet, Sercan Dikme'ye verdiği bilgiler için çok teşekkür edelim. Ee, Beşiktaş'a Cenk Tosun'dan kötü haber geldi. Aslında bay geçeceği haftayı avantaja çevirmek istiyordu siyah beyazlılar ama e, ödem geçmedi Cenk Tosun'da ve oynaması da zor.
Evet, yani ben de hatta söylemiştim, Murat da söylemişti.
Burada da söylemiştik, evet.
Gustavo'nun da dizindeki ödem işte bakın kaç maçtır oynamamasına sebep oldu. Ee, yani kolay kolay oynayacağını beklemiyorduk ama bir sonraki maça yetişebilecek duruma gelir tahminim ama ödemin şekli, şemali, miktarı önemli.
Kolay kolay geçmiyor. Önemli, evet.
Ee, ama o eski sakatlığının nüksetmemiş olması çok güzel.
Çok kıymetli, evet.
Beşiktaş açısından da milli takım açısından da. Nerede kalmıştık?
Şimdi Fener, Fenerbahçe'de Okan Buruk'ta kaldık.
Okan Buruk'ta kaldık.
Şöyle bir e, takviye yapmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi Okan Buruk ismi geçiyor dedik. Az önce Şenol Güneş yine Ali Koç'un düşündüğü isimlerden biriydi dedik ama ben şunu da bağlamak istiyorum. E, eğer bir e, hani yine tırnak içinde söyleyeceğim, çok başlılık varsa e, Fenerbahçe'de eğer hani Ali Koç'u mu otorite olarak kabul ediyor futbolcular yoksa Emre Belözoğlu